Evet Bihter'cim, sen sadece kitap değil Mercaniye.
<laughs> Evet, ben bir de
<laughs> Öyle
Mercaniye çok yaşa.
Mercaniye.
konuya girince Mercaniye ne
<laughs>
<laughs>
diyecekler? Mercaniye çok yaşa.
Evet.
Ee, ikinci sezon.
İlk, yok ilk sezon.
İlk sezon. Ha, bunu da bu sezon başladı.
İlk sezon.
Hep doğru.
Tabii tabii. Ekim, e, Eylül sonu başladık.
Harika. Biraz oyundan bahsedelim.
Bölüm orada.
Evet, burada görüyoruz.
Evet.
O Fatih.
Oyunumuzu çok seviyorum.
Hemen gelmeliyim.
<laughs> E, şahane bir e, oyun yazarı olan Ahmet Sami Özbudak yazdı oyunumuzu. E, yazdığı bütün oyunları çok beğeniyorum. E, ve bana da nasip oldu onun bir oyununda yer almak. Emrah Eren yönetti. E, sahne tasarımını ve kostümlerimizi Barış Dinçel yaptı.
Ha, çok güzel.
E, ya, ve gerçekten harika bir ekiple çalıştık. Bütün e, arka taraftaki reji ekibimiz, ışık, ses e, ve oyuncu ekibini görüyorsunuz. Sevgili Erdem, Bülent, Fatih ve Sevil'le birlikteyim. E, bu e, Osmanlı'nın son zamanlarında e, gerçekleşen bir gerçek, e, gerçekleşen bir gerçek hikaye, harika. Böyle yazmıyorum kitabı, merak etmeyin. <laughs> Konuşurken oluyor ama kalemimde yok öyle şey.
Çok tatlısın ya. Harika.
<laughs> Ve e, bir e, gerçek bir hikayeyi e, süsleyip onun üstünden bir e, kurgu yarattı Ahmet Sami. E, bir filika var, yirmi yıl boyunca hiç açılmamış denize ama donanma olarak duruyor orada. Aslında bir seyahat gemisi o, aşk gemisi gibi düşünün. E, ve Haliç'e zincirlemiş, e, iki tane top koymuşlar, buyurun savaş gemisi demişler. Hmm. Ve insanlar orada çalışmışlar, maaşlarını almışlar gerçekten ve böyle var böyle bir hikaye. Ama biz bunun üstüne şöyle şeyler yapıyoruz bu hikayede. Ee, bizim bir bostanımız var, e, tiyatro salonumuz var, bir hayaletimiz var, Sevil o. Eskiden o salonda oyunculuk yapan bir hayalet. E, efendim şarkılar, türküler, danslar var e, içinde.
Ne güzel.
Donanma da işte bu üç kişi, ben e, erkek oynuyorum oyunda <laughs> bir süre. <laughs> Ve e, işte bu e, mürettebatın başındaki kaptan da her gün tatbikat yaptırıyor vesaire vesaire. Ama bir gün gerçekten e, savaşa gitmek zorunda kalıyorlar.
Ay,
Fakat e, hani geminin içinde bambaşka şeyler yaşanırken dımdızlak bu dört kişi savaşa çıkarsa ne olur?
çok güzel.
<laughs> Çok güzel bir önermesi var. E, yani zemininde çok neşeli.
Aynı zamanda güldürüyor galiba.
Yani biraz böyle bir Tosun Paşa
Çok güzel. Ya.
Ha, çok güzel.
havası var aslında. Çok
Işık,
Harika.
güzel selamlar.
dekor, kostümler çok iyi gözüküyor.
Çok güzel. Evet.
Ekip çok iyi.
Evet.
Turneler nasıl geçiyor?
Turneler çok keyifli geçiyor. Ee, yani çok güzel salonlara oynuyoruz. Seyircinin e, reaksiyonu çok güzel. Hep güzel şeyler işitiyoruz aslında. Ve dolu dolu e, salonlara oynuyoruz. Çok mutlu oluyoruz biz de.
Seyirci var mı?
Şahane bir seyirci var hem de.
Ay çok sevindim.
O kadar ve yani o işte Akdeniz bölgesinde iki şehir gezerken öbür şehirden mesajlar, ya bize niye gelmiyorsunuzlar başladı ve o dönmeye başladı.
Harika. Harika. Ay ne mutlu.
Şimdi kırk sekiz oyun oldu işte Eylül ayından
Olmaz.
Oo maşallah.
beri. Evet evet.
Güzel oynadık.
Çok zor.
Keyifli gidiyor. Biz de çok böyle aşkla bağlıyız oyunumuza yani. Çok güzel gidiyor.
Çok güzel videolar da çekiyorsunuz gittiğiniz şehirlerde.
Evet.
Turu yapıyorsunuz. O rotaları kim belirliyor?
Evet. Ee, onlar çok yani Erdem, Bülent ve Fatih, onlar çok tecrübeliler.
Nerede ye- ne yenecek, ne yapacaksınız?
Çünkü Meçhul Paşa diye bir oyunları daha var. Beş senedir de onu oynuyorlar. O kadar çok turne yapmışlar ki daha böyle şehre adımımızı attığımız anda <laughs> şurada kebap, burada sütlaç falan diye başlıyor mevzu.
Anın tadını çıkarıyorlar
Tabii.
Evet, çok
işte
Ve
güzel.
yani.
gerçekten Fatih, e, çok teşekkür ediyoruz ona her zaman bunun için. E, o turneye verdiği emek kadar turne sırasında bizi ağırlamaya da emek veriyor. Ve o anların hepsinin tadını çıkarıyoruz. İki gün önce Antalya'da denize girdik. Yani bu havada.
Oo.
Oo, ne güzel.
Aa.
Evet çok soğuktu. Ben giremedim, yalan söylemeyeyim. Ayağımı soktum. <laughs> Ama onlar girdiler. Çünkü evet Mart'ta belki Antalya'da yaşasak orada da giren çoktu ama buradaki gibiydi hava. Ama Antalya'dayız.
Ben de Gömeç'te yeni girdim.
Bunu yaşayacağız.
İki gün önce Gömeci biliyorsun, Ayvalıklıyım dedim, buzdur.
Ya bravo sana. Biliyorum tabii, buz.
Ben de öyle iyileştiğine çok inanan biriyim.
Evet bence de. Ya o yüzden böyle o e, set, ben e, dizi setlerinde de vakit geçirmeyi çok seviyorum. Orada karavanda beklerken de kitabımı okurum, hiç sıkıntı yok. İşimi çok seviyorum çünkü. Ama o zaman işte bir sürü şeyi kaçırıyoruz o tempodan. Biraz önce senin bahsettiğin şey.
Maalesef.
O kadar özlemişim ki böyle seyahat etmeyi, farklı şehirler görmeyi. E, o yüzden ya Anadolu'yla bir araya gelmeyi ve her yerin seyircisi çok farklı. Her seyirci bize bir şey öğretiyor. Biz onlara bir hikaye anlatıyoruz.
Aynen.
Onlar da bize bir anı bırakıyorlar. Hepsi çok değerli o yüzden.
Farkında mısın? Bir sürü konuk e, ağırlıyoruz. İşini seven her işte de olduğu gibi. Şimdi o kadar tatlı anlatıyorsun ki,
Evet,
Çok.
işini o kadar çok seviyorsun, o kadar çok saygı duyuyorsun ki seyircinin sana saygı duymama ihtimali sıfır.
Hmm.
Kesinlikle.
Karşıya onu o kadar güzel yansıtıyorsun. Yani hiçbir şeyden şikayet etmiyorsun. Yani onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yani bir yandan da çocuk var, bir yandan ev var, e, bir yandan eş var.
Tabii. Hı hı.
Hepsini o kadar tatlı demek ki oluyor yani.
Oluyor.
İşi önemli olan andan mutlu olmak, ana şükretmek ve anın tadını çıkartmak yani.
gerçekten.
Aslında işte o e, çocukluktan gelen bir şey. Başaramıyorsak da destek almamız gerekiyor bununla ilgili.
Evet.
Hallolmayacak bir şey değil. Benim, ben dokuz ay hamile dizide oynadım. Geniş Aile'de hatırlarsınız belki.
Evet.
Evet,
Son sezondu ve benim doğuma gittiğim, gideceğim hafta dizi yayından kalktı tesadüf.
Aa.
E, yüz sekizinci bölümde herhalde ve bayağı sen mi yaptın falan diye bayağı bütün ekip doğumhaneye gittik. Ben son bölümü izlerken oğlum kucağımdaydı. Ben dokuz ay öf demeden çalıştım çünkü ama sürekli bana soruyorlardı iyi sen devam edelim diye.
Ama daha da mutlu olmuşsundur eminim.
Çok müthiş ve oğlumun ne güzel bir hatıra, e, neşeli bir annenin karnında büyüyor.
Evet, evet. Ay.
Ben bunları düşünüyordum. E sonrasında da hiç o uykusuzluk da bana koymadı. Hatırlamıyorum bile, iki buçuk sene emzirdim oğlumu. O sırada işe de gittim, sete de gittim. Oraların zorluklarını hatırlamıyorum. Hep neşeli ve güzel anlar aklımda. Ve e, işte gebelik yaşayan arkadaşlarıma bunlardan bahsediyordum. Hatta ilk kitabımı da Gebelere Balon.
evet.
Bir arkadaşımla birlikte, Ezgi ile birlikte yazmıştık onu.
O yüzden felaket tellallığı yapmayın. Bu çok güzel bir şey. Güzel tarafına bakın. Ya kimse size gül bahçesi vaat etmiyor.
Evet, evet.
Bir bebek doğup e, evet ben doğdum siz şimdi uyuyabilirsiniz demeyeceğine göre o bebek ağlayacak, altına <laughs> yapacak, hasta olacak.
Evet.
Yani bunları bilerek bu dünyaya getiriyoruz ya o çocuğu. Ona kızmak gibi bir hakkımız olamaz.
Aynen.
Buna hazır olmayan insanlar da anne baba olmasınlar o zaman.
Olmasın, bravo.
O yüzden o dönemi ben böyle yaşadım. Sonra doğum yapan bazı insanlar hiç de öyle değilmiş, ben çok yorgunum, hiçbir şeye <laughs> halim yok. O zaten senin yaşama bakışın. Senin normalde çocuğun yokken de hiçbir şeye halin yoksa...
İşte ben onlara kızıyorum, işte ona kızıyorum.
İşte evet aynen öyle. Onlar da bu, bu durumdan hoşlanmıyorlar.
Yani evet, evet.
Buna yapılabilecek bir şey yok. Yani işte Bihter Hanım kusura bakmayın siz iki saat daha bekleteceğiz dediğinde... Oğlum küçükken yani sette bir asistan bunu söylediğinde hiç sıkıntı değil deyip kapıyı kapatıyordum.
Hı hı.
Oh, bir haftadır kitap okuyamıyorum. Evde sürekli oğlumla oynuyorum çünkü.
Çok tatlısın.
Çantamdan çıkarıp iki saatte kırk beş sayfa okurum ben. Bu bana yani buradan bakıyorum. Ne hakla beni bekletirler?
Çok güzel.
Nasıl önce o oyuncuyu aldılar?
Bakış açısı işte
Ya da şunları
Bakış açısı.
ya, bakış açısı.
hep duyuyoruz biz burada. O da çok beni çok rahatsız ediyor. Yani bu sene tiyatroya ayırdım kendimi. Hiçbir teklifi kabul etmiyorum. Bu sene sadece sinema yapacağım falan.
O gelmeyenler öyle diyordur başka.
<laughs>
O da doğru.
Nursel ya.
O da doğru.
<laughs> Ama bak güzel, kitap da yazılıyor, dizi çekiliyor, tiyatro yapılıyor, evde çocukla ilgilenebiliyor filan, her şey olabiliyor.
<laughs> Evet. Yemek de yapıyorum. Çok da seviyorum yemek yapmayı.
Evet.
Ve bazen işe başlarken bazı arkadaşlarım şey diyor. Sorarlarsa hiçbir şey beceremiyorum de. Anlatma böyle şeyleri. İnsanlar hayır ya neden bu bir motivasyon biçimi aslında.
Ay, çok takdir
Biraz önce sizin
Evet.
ettiğim kadınlardansın gerçekten.
dediğiniz gibi yani ne kadar güzel. Herkes bunları yapabilecek diye bir kaide de yok. Yani bizim yaratılışımız böyle. Annem ablamla bana bağırırken ben balkona çıkıp ip atlıyordum. Bununla kendimi kederlendirmemem gerekiyor diye. Yani. <laughs> Bu benim yani işte o bu aslında Nergis de biraz hikayede öyle anlatırken annenin yok olduğunu söylediğim için söylüyorum. Spoiler olmaz artık bu. O gittiğinde zaten apatik bir anne ve hiç ilişki kuramamış yıllar
Süper.
Hmm.
boyu ama e, gitmek başka türlü gitmekmiş. Yokluk öyle bir yokluk değilmiş. O, yani varlığı olduğunda da anne ya orada dursaydı ya dediği bir yer var.
Anne, evet, evet, evet.
Aslında biraz önce senin anlattığın şey. Ancak yokluğunda anladığımız şeyler var. E biz o zaman varlığında her şeyin tadını çıkarsak çok güzel olmaz mı?
Olmaz mı değil mi?
Ya.
<laughs> İlla.
Kesinlikle.
Ben her sabah kendime şahane bir kahvaltı hazırlarım. Sette e, yedi buçukta alınacaksam altıda kalkarım. Rokadan omlete kadar vesaire vesaire o kahvaltıyı hazırlarım. Benim en değerli sabahım her sabahım çünkü.
İşte kendini seven bir insan.
Hiçbir şey geçiştirmem.
Bunu diyorum işte.
Meyvem, çerezim çantamda olur.
Çok tatlısın.
Dağ başında aç kalırsam bir bisküvi beni çok mutsuz eder çünkü. Onu arkadaşlarıma da dağıtırım. Ee, birinin eli çatlar, birlikte krem de süreriz. Çok mutlu oluruz. O zaman çok mutlu oluruz. Bir şiir dinleriz, mutlu oluruz. Bir şarkı söyleriz, ortak oluruz. Bence <laughs>
Bak kalkacağım şimdi senin.
Çok güzel.
<laughs> Vallahi
yaşamak.
Hayata aynı şekilde bakan iki konuk
bak uçuyorum yani böyle coş,
Evet ya.
almışız biz.
ben coşuyorum böyle insanlara, coşuyorum.
Evet.
Yani budur işte, budur.
Ay, yağmurlar
Harika.
Harikasın.
yağdı yüzüme sanki
<laughs>
Evet.
böyle hissettim.
On parmağında on marifet.
On parmağında on marifet.
Bekledik senden de arkadan vokalde ama öyle bir anda fırlayacaksın zaten.
Ay yok öyle hadsizlik yapar mıyım böyle bir sesin yanında?
Estağfurullah.
O
Estağfurullah.
Evet, çok.
kadar geçiyor ki yağmurlar yağdı yüzüme yani gerçekten.
Ya.
Ya çok güzel.
İşte ben böyle bir çılgınım. Yani ben bunu hissediyorum biliyor musunuz?
Ama çok güzel söyledi, işten söyledi.
O kadar güzel söyledi ki
Çok teşekkür ederim.
Çok.
ruhunu hissediyorum.
Çok çok güzel.
Harika.
Son olarak bir albümde de galiba bir Kıbrıs türküsü mü seslendirmiştin?
Evet, o aslında bir yayında bir programa katılmıştım. Cem Erdost'la beraber yaptığımız bir kayıttı ve bildiğim bir türkü değildi. Cem beni davet etti. Türküyü de ödev gönderdi. Öyle bir günde çalıştım, gittim kendimce yorumladım. Biraz da böyle Türk müziği gibi oldu. Çok hakim olduğum bir türkü değil. Ama başka bir nefes oldu aslında. Çok da iyi anlaştık. Sonra o çok güzel e, dinlendi. Çok güzel reaksiyonlar aldı. Sonra biz bir mini konser verdik.
Peki bir şey düşünüyor musun şu, yani?
Aslında ufak ufak var niyetimiz. Bizim oyunun müziklerini yapan arkadaşımızla beraber.
Ufak ufak değil, koş bence.
<clears throat> Evet, bir kayıt yapacağız galiba yakın zamanda.
Evet.
Oo, bir albüm mü gelecek?
Ay harika.
Evet, oyunda da ufak bir şey söylüyorum. Oradan da böyle dönüşler çok tatlı olunca. Bir böyle iki sene önce e, ben artık şarkı söylemek istiyorum demiştim. Bir yerlerden kapılar açılıyor işte bir şey isteyince. Çocukluğum da çok zaten, yani ben müzisyen bir ailenin içinde büyüdüğüm için usul makam öğretilerek e, büyüdüm.
Hmm.
Biraz babam Muhsin Bey gibiydi birazcık.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Öyle bir evde büyüdüm ve e, ilkokulda, ortaokulda, lisede hep okulların müzik gruplarındaydım. Müzik hep aktifti hayatımda. Üniversitede korolardaydım vesaire. İşte bir ara keman çalmıştım. Ama işte hepsi bir arada olmadığı için bir seçim yapınca o kenarda duruyordu. Şimdi raftan aldım, vakti geldi tıpkı Nergis gibi sanıyorum ufak ufak müzikle ilgili de bir şeyler yapacağım.
Çok güzel.
Harika, süper.
Evet.
Kendini yazmış gibi sürekli kitabı aktifte gülüyor, kendi hayatıyla bitiyor.
Evet. Nergis. <laughs>
Sürekli Nergis gibi. Bir
Muhtemelen işte ondan
Çünkü o
Nergis Bihter hikayesi bir yakınlık bir şey var.
çok var. Evet.
o çünkü şu anda şey gibi böyle yeni aşık olduğunuzda başka hiçbir şey konuşmak
Evet, yeni çocuğun gibi.
Ya
istemezsiniz ya hani böyle
Evet.
evet, çok güzel.
ama görsen o kadar tatlı ki falan.
Evet, çok iyi anlıyorum.
<laughs> Sevgilimi anlatıyormuş gibiyim ama o böyle bir aşk
Ay, harika.
Ay,
galiba yani.
Çok güzel.
Çocuk nasıl? Kaç yaşına geldi Yağmur Ali?
sabırsızlanıyorum.
Oğlum on dört yaşında Yağmur Ali.
Oo maşallah.
Evet.
Eyvah eyvah.
Evet.
Artık delikanlı
Evet, sınava hazırlanıyor
Eyvah
olmuş.
şimdi ergenlik.
ergen.
Evet
Evet.
<laughs>
evet.
Çok güzel.
O benim en iyi arkadaşım ya. Çok tatlı.
Ne güzel. Peki Savaş Dinçel'in gelini olmak, oyunculuk yaparken ekstra bir yük müdür, bir gurur?
Hayır, her zaman bir
Şöyle, ay kötü anlamda söylemiyorum. Yani Türkiye gel aynı gelmiş geçmiş Türkiye'nin en iyi oyuncularından, en iyi yaz tiyatro yazar, her şey ne diyeyim ki yani Savaş Dinçel efsane aynı.
sorumluluk anlamında. Kesinlikle öyle. Her şey. Yazar, çizer, yönetmen, aktör. Ee, bence o e, eğer bir sorumluluksa da her zaman yukarı taşıyacak bir sorumluluk. Çünkü bu, bu soy isim çok e, başka bir e, şey yaratıyor benim içimde de. Ve o bizim evlendiğimizi göremedi. E, biz yani çok kısa bir süre öncesinde vefat etti aslında ama biliyordu.
Hmm.
Ee, ve on, yani biz bir sene geçirebildik Savaş Baba'yla ama çok kıymetli bir, bir seneydi. Hastalık süreci olduğu için çok e, çalışmadığı için çok vakit geçirebildik beraber. E, ve gerçekten o, o süreç, ya o dönemin insanları zaten, e, o dönemin sanatçıları hepsi komplike sanatçı olduğu için Savaş Baba da onlardan biriydi. E, onların entelektüel birikimi, yaşam biçimleri, her anekdotları muazzam bir e, kitap öyküsü gibi.
Aynen öyle.
E, ve bunun tekrarı olmayacak bir şeye şahitlik ettim ben aslında. E, yani Savaş Babam demek ayrı bir gurur. Bir de onların hikayelerini taşıyor olmak benim için e, çok daha bir ayrı bir gurur. E, iyi ki, yani iyi ki onlarla o vakti geçirdim. Hala da geçiriyorum. İşte Müjdat abiyle, eşiyle e, ve e, Savaş Baba'nın annesiyle.
Şi- Biz, ben de işte me- meslek hayatımın ilk başlarındaydım muhabirken. İ- bazı isimlerle şimdi anlayabiliyorsun değerini. O zaman ilk heyecanla şey yapamıyorsun da bazı isimlerle yaptığın röportajlar ya da bulunduğun ortamda ya da onların set ziyareti, o zaman dizilerde falan setlerde ziyaret, ya o kadar değerliymiş ki, o kadar farklıymış ki yani ben bile gazeteci ve oyunculuk falan yapmadım ama bir şeyler hep cümlelerin içinden kalem
Hmm.
Kalitesi değil mi?
yazarken elim böyle o cümleyi yandı, yani nasıl giriş yapacağım şimdi? Öyle laflar etti ki hangisini başa alayım, hangisini şey yapayım?
Hmm.
O isimlerden bir tanesi. Bunlardan on tane sayamam. Yani yaptım, herkese yapmışımdır röportaj.
Evet.
Çok enter, çok değerli bir isimdi.
Çok değerli.
Çok çok değerli bir isim.
Kesinlikle öyleydi. Yani işte dediğim gibi hepsi, bir de ben şeyi de çok seviyorum. Çok birbirinden farklı insanlar aslında o dönemin insanları. Çok bir aradalar ve hiçbir birbirleriyle kavga etmiyorlar. Varsa
Evet.
Evet.
da kavgaları kendi içlerinde, dışarı taşan bir kavga değil. O muhakkak olacak ki o çatışmadan çiçekler açsın zaten. Ama o çirkin bir çatışma değil. Herkes birbirini olduğu gibi kabul etmiş. Biri tiyatro yapıyor, öbürü başka bir şey yapıyor, öbürü daha popüler bir iş yapıyor, öbürü daha geri planda duruyor. Birbirlerini oldukları gibi sevip birlikte büyümeye devam ettikleri için çok zenginleşmişler zaten yani.
Aynen, kesinlikle.
O yüzden de ustalar hala onlardan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Hep onları anıyoruz.
Neden bu kadar kalitesizleşti peki?
Ama çok başka bir zamandayız. Yani bu zamanın içinde de bence öyle insanlar var.
Ha, onlar neden o kadar kaliteliymiş? Beyefendiymiş, hanımefendiymiş.
Ama bence yine var öyle insanlar. Yani ama onlar artık e, bu yüzey başka bir yüzey oldu ya.
E, e,
Sosyal medya vesaire başka bir zamanın e, ortasındayız.
hmm,
O insanlar evlerinde işte biz buluştuğumuzda, sohbetler ettiğimizde hala birbirimize bir şeyler aktarıp zenginleşmeye çalışıyoruz ya. Estağfurullah, biz o yüzden demek istemiyorum ama o adaylarız diyeyim en azından. Öyle insanlar olmaya adayız diyeyim. Benim o arkadaşlarımın birçoğu sosyal medya kullanmıyor, hesapları yok.
hmm.
Onlar orada değiller ki. Onların öyle bir aileleri yok.
Aynen öyle.
Evet.
Orada e, işte Tanıl Bora'nın bir podcastinde şey diyorlardı.
Ama oğlum ya sizleri görelim biz böyle kalitesiz şeyler görmeyelim.
E, neden sosyal medya hesabınız yok diyorlar. Benim öyle bir vaktim yok ki diyor. Yani onu mu yapayım, bunu mu çevireyim, bu kitabımı yazayım, ders mi vereyim?
Ya.
Yani rahmetli Ferhan Şensoy da aynı şeyi söylüyordu.
Aynen.
Bu hesapların hiçbiri benim değil. Öyle bir vaktiniz olamaz. Yani Twitter'da hem bir şey yazıp hem onlara cevap verip üç buçuk saat geçirdikten sonra E, kitap okumaya nasıl vakit kalacak?
Hı hı.
O dost sohbetine nasıl vakit kalacak? Mümkün değil. O insanlar varlar, hala buradalar. Dünyada hala o kadar kötü bir yer değil. Bizim yüzeyde gördüğümüz şeyler çok farklı bence.
Aynen.
Hmm.
E, buradan ibaret değil yani.
Ve bu insanların çoğunun evinde hiçbir zaman için televizyon olmadı. Televizyon olmadan da hatta.
Aynen öyle.
Televizyonsuzluk muhteşem bir şey. <clears throat> Muhteşem diyorum.
İyi ki bozulmuş diyorsun.
İyi ki bu. Ya ben yine uzun yıllar önce de böyle bir çok televizyonsuz dönemim vardı. Ya muhteşem diyorum ya. İnanın ki televizyon e,
Öyle de demeyelim, bizi izleyemezler sonra.
Evet.
ya sosyalleş, ya insanlar birbiriyle sohbet etmiyor. Gerçekten bu gerçek. Aileler yemek yerken bile televizyon açık. Nasılsın, iyi misin diye sormuyor kimse.
Sadece televizyon değil, telefon.
Telefon.
Ay,
Telefon
Telefon daha fena
onda da çok
ele geçirdi
bence.
şeyim.
Evet.
herkesi.
Telefon da yok elimde. Yani onlar bizi bu hale getiriyor galiba.